Bugün 21 Mayıs Cumartesi. İş yerimdeki arılarım bugün tekrardan çalışmaya başladı. Dün akşam sıfırın altındaydı. -1, -2 idi gece sıcaklığı. Önceki gün tepeye kar yağdı, tepelere. Şuradan gösterebilir miyim? Bakalım. Mayıs ayında alıştık. 2 seneden beri zaten Mayıs ayında kar yağıyor. Şurada bir yayla var. Oralarda kar yağdı yine. Şu tepeye de hemen yağdı ama eridi galiba o. Çarçabuk. Dün hiç çıkış olmadı. Ondan önceki gün de olmadı tabi. Şimdi yine merak ettim. Aralara baktım. Katta ne yapmışlar, ne etmişler diye. Tabi pek bir şey yok. Sadece şu arı kata iyice nektar taşımaya başlamış güzelce. Diğerlerinde herhangi bir şey yok. Petek kabartma var. Bu arı oğul memesi dikmişti ya da heves memelerin içine yumurta atmıştı. Sıkıştığından, katı vermekte geç kaldığımdan. Aslında geç de kalmadım ama zannedersem ızgaradan çıkmak istemedi. Şimdi bu arıya taşıdığı bala bakalım. Bir tek bu. Şu anda şimdilik. Arı ezmeyelim. Başladı güzelce nektar çekmeye ve ben bu nektarın tadına bakacağım şimdi. Bu arı güzel bir arı. Bu arı geçen sene buraya getirip de burada çiftleşen arı. Maskemi de açayım bir saniye. Bırak, ben yiyeceğim.
Bilmediğim bir aroma. Çok güzel. Ama kaynağını bilmiyorum. Komar açmadı ama zifinler yavaş yavaş açmaya başladı. İnşallah zifin değildir, tutmasın beni şimdikilere. Bırakın. Evet, bu arı startı verdi. Başladı bal toplamaya. Havalar müsaade ederse demek ki nektar kaynağı var burada. Bu arıdan anladığım bu. Durum vaziyet şimdilik böyle gidiyor ufaktan. Yarım ballıklar vardı burada. Bu yarım ballık şahane gidiyor. Henüz bal toplamadı ama rüzgardan maske uçuyor. Henüz bal toplamadı ama bunun gibi de katı saran arı yok. Şu anda bir, bunun dış tarafını kabartmış mı? Dış tarafında da işlem yapıyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bunun da iç yüzünde var. Bu yani 5 taneyi kabarttı. Çok güzel bir şekilde. Bu yarım ballıkları büyük ihtimalle bu arı dolduracak. Bir yarım ballık daha isteyecektir buna. Çünkü bu arının yani gidişatı çok güzel. Katı benimsemesi, kata çıkması çok güzel. Evet, işler yolunda. Herkese bereketli sezonlar.